Hüccetü'l İslam İmam Gazali Hazretleri, Mükâşefetü'l Kulûb, Kalplerin Keşfi. Namazın fazileti. Namaz, ibadetlerin en faziletlisi olduğundan Allah Celle Celaluhu'nun kitabına uymuş olmak için ona teşvik gayesiyle burada bu bahsi tekrar ele aldık. Burada bundan önceki bölümde yer almayan hususlar zikredilecektir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, kişiye iki rekat namaz kılmak üzere kendisine okunan bir ezandan daha hayırlı bir şey verilmedi. Muhammed İbni Sirin şöyle der: Eğer iki rekat namazla cennet arasında muhayyer kılınsaydım, muhakkak iki rekat namazı cennete tercih ederdim. Çünkü iki rekat namazda Allah'ın rızası vardır. Cennette ise benim hoşnutluğum vardır. Denilir ki Allah Celle Celaluhu yedi kat gökleri yarattığı zaman onları meleklerle doldurdu. Onlar hiçbir an geri kalmamak üzere Allah Celle Celaluhu'ya ibadet ederler, namaz kılarlar. Allah Celle Celaluhu her gök ehli için bir ibadet nevi koydu. Bir gök ehli sur üfürülünceye kadar kıyamdadır. Bir gök ehli rükûda, bir gök ehli secdede, bir gök ehli Allah Celle Celaluhu'nun heybet ve azametinden çırpınmakta, büyük melekler ve arş ehli arşın etrafında tavaf edip Rablerinin methiyle tesbih etmekte ve yer ehli için istiğfarda bulunmaktadır. İşte Allah Celle Celaluhu bütün bunları müminlere ikram olmak üzere namazda toplamıştır. Ta ki gök ehlinin ibadetlerinin tümünden bir nasip bulunsun. Ayrıca namazda Kur'an-ı Kerim okumayı ilave etti. Allah Celle Celaluhu kullarından bunca nimetlerinin şükrünü talep eder. Onların şükrü namazı şartları ve rükünlarıyla dosdoğru kılmaktır. Şanı yüce olan Allah Celle Celaluhu buyurdu: O takva sahipleri ki onlar gaybe inanırlar, namazı dosdoğru kılarlar, kendilerine rızık olarak verdiğimizden de Allah uğrunda harcarlar. Namaz kılın, zekat verin, rükû edenlerle birlikte rükû edin. Fakat onlardan ilimde yüksek dereceye erenlerle müminler, sana indirilen Kur'an'a ve senden evvel indirilen kitaplara iman ederler. Onlar namazı dosdoğru kılanlar, zekatı verenler, Allah'a ve ahiret gününe inananlardır. İşte onlar, biz onlara çok büyük bir ecir vereceğiz.
Kur'an'da her nerede namazın zikri geçerse muhakkak ikame edilmesiyle beraber zikredildiğini görürsün. Münafıklardan bahsedince Allah Celle Celaluhu buyurdu ki, işte namazlarında gafil olan münafıkların vay haline. Allah Celle Celaluhu münafıklar hakkında sadece namaz kılanlar buyurdu. Müminleri ise namazlarını ikame edenler, eda edenler diye isimlendirdi. Bunun sebebi namaz kılanların çok fakat kabule şayan olacak şekilde namaz kılanlarınsa az bulunduğunun bilinmesidir. Ehli gaflet halk arasında mürayilik yapıp kendine itibar sağlamak için ibadet eder, iyi ameller işler. Yapılan ibadet veya iş Allah Celle Celaluhu'ya arz edildiği zaman kabul mü edilecek yoksa red mi edilecek bunu düşünmez. Rivayet edilen bir hadiste Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Sizden biri namaz kılar fakat namazının sadece 3'te biri yahut 4'te biri yahut 5'te biri yahut 6'da biri yahut 10'da biri yazılır. Yine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, kim kalben Allah'a yönelerek 2 rekat namaz kılarsa, anasından doğduğu günkü gibi günahlarından sıyrılır. Kişinin namazının değeri, onun Allah Celle Celaluhu'ya yönelişi derecesindedir. Eğer namaz kılarken kalbiyle Allah'a yönelmez, vesveselerle meşgul olursa, şu misaldeki adamın durumuna düşer. Ki bu adam suçludur. Özür dilemek üzere hükümdarın kapısına gelir. Orada durur. Hükümdar onu karşılar. Fakat o bu anda sağına soluna bakınır. Gerekli hürmeti göstermez. Hükümdar da onun özrünü kabul etmez. Hacetini bitirmez. Sadece onun kendisine gösterdiği saygı derecesinde onu karşılar. İşte namaz da böyledir. Kişi namaza durur ve malayani ile meşgul olur, laubalilik yaparsa namazı kabul edilmez. Namaz, bir hükümdarın tertiplediği bir düğün cemiyetine benzer. Hükümdar bu cemiyette renk renk ve çeşit çeşit yiyecekler, içecekler hazırlar. Her renk ve her çeşit yiyecek ve içeceğin ayrı birer tadı, ayrı birer lezzeti, ayrı birer faydası vardır. Bu yemekleri hazırlayan hükümdar tebaasını oraya davet eder. İşte namaz da böyledir. Allah Celle Celaluhu kullarını davet eder. Kullarının bu muhtelif fiiller ve çeşitli zikirlerle ibadet etmeleri Allah'ın bir ziyafetidir. Mesela ibadet esnasındaki fiiller yukarıdaki sofra misalinde yiyecekler yerindedir. Zikirlerde içecekler mesabesindedir.
Denir ki namazda 12.000 haslet vardır. Fakat bu 12.000 haslet sonradan 12 haslette toplanmıştır. Kim namaz kılmak murad ederse namazının kemaliyle kılınmış olabilmesi için bu 12 hasleti taahhüt etmesi lazımdır. Bunlardan altısı namaza başlamadan öncedir. Diğer altısı ise namaz içindedir. Bu 12 hasletten birincisi ilim bilmektir. Çünkü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ilimle yapılan az bir amel, cehaletle yapılan çok amelden daha hayırlıdır buyurmuştur. İkincisi abdesttir. Çünkü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem namaz ancak abdestledir buyurmuştur. Üçüncüsü elbisedir. Çünkü Allah Celle Celaluhu buyurur: Ey Adem oğulları! Her mescitte zinetinizi alın. Dördüncüsü namazı vaktinde kılmaktır. Çünkü Allah Celle Celaluhu buyurur: Çünkü namaz müminler üzerine vakitleri belli bir farz olmuştur. Beşincisi kıbleye yönelmektir. Çünkü Allah Celle Celaluhu buyurur: Namazda yüzünü artık Mescid-i Haram tarafına çevir. Altıncısı niyettir. Çünkü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurur: Ameller niyetlere göredir. Her kimse için neye niyetlendiyse sadece o vardır. Yedincisi tekbirdir. Çünkü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurur: Namazda tekbirle her şey haram olur. Selamla bu hal kalkar. Sekizincisi kıyamdır. Çünkü Allah Celle Celaluhu buyurur: Tam huşu ile kıyamda durun. Dokuzuncusu Fatiha suresini okumaktır. Çünkü Allah Celle Celaluhu buyurur: Artık Kur'an'dan kolay geleni okuyun. Onuncusu rükûdur. Çünkü Allah Celle Celaluhu buyurur: Namaz kılın, zekat verin, rükû edenlerle birlikte rükû edin. 11.si secdedir. Çünkü Allah Celle Celaluhu buyurur: Ey iman edenler! Rükû edin, secde edin, Rabbinize ibadet edin, hayır işleyin. 12.si namazda kuuttur. Çünkü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur: Kişi son secdeden başını kaldırdığı ve ettehiyyat okuyacak kadar oturduğu zaman namazı tamam olur. Bu 12 şey mevcut olunca bunların tamamlanmış olabilmesi için kişinin bir de ihlasa ihtiyacı vardır. Çünkü Allah Celle Celaluhu buyurur: Ey müminler! Kafirlerin hoşuna gitmese de hepiniz Allah'a onun dininde ihlaslı ve samimi kişiler olarak ibadet edin.
İlim üç kısımdır. 1. Farz nedir, sünnet nedir bilmektir. 2. Abdestte farz ve sünnet olan şeyleri bilmektir. Çünkü bunlar namazın tamamı cümlesindendir. 3. Şeytanın namazdaki vesveselerini ve hilelerini bilmektir. Ta ki onunla cehd ile savaşabilesin. Abdest. Abdestin tamamı üç şeyden ibarettir. 1. Kalbi kinden, hileden ve hasetten temizlemek. 2. Vücudu günahlardan temizlemek. 3. Suyu israf etmeden güzelce abdest alıp azaları yıkamaktır. Elbise. Bunun tamamı da üç şeyledir. 1. Elbise helal kazançla elde edilmiş olmak. 2. Necis şeylerden temiz olmak. 3. Elbisenin şekli sünnete uygun olmak, ucup, gösteriş ve övünme için giyinmiş olmamak. Vakit. Vakit üç şeyde tamamlanır. 1. Göz ve zihin vakti bildiren şeylerde olmak. 2. Kulak ezanda olmak. 3. Kalp vakti düşünmektir. Kıbleye yönelmek. Bunun da tamamı üç şeydir. 1. Yüzle kıbleye yönelmek. 2. Kalple Allah'a yönelmek. 3. Kalp sükûneti ve huşu içinde bulunmaktır. Niyet. Tamamı üç şeydir. 1. Hangi namazı kıldığını bilmek. 2. Allah'ın huzurunda bulunduğunu, onun kendisini gördüğünü bilmek ve haşyetle huzurda durmak. 3. Allah'ın kalpte olanlara vakıf bulunduğunu bilmek ve kalbi dünyevi meşgalelerden temizlemektir. Tekbir. Tekbir de üç şeyden ibarettir. 1. Azmi cezm ile tekbir almak. 2. Tekbir alırken elleri kulaklar hizasına kaldırmak. 3. Kalbi hazırlamak, tazimle tekbir almaktır. Kıyam. Kıyam da üç şeyde tamamlanır. 1. Gözü secde mahallinde tutmak. 2. Kalbi Allah'a bağlamak. 3. Sağa sola bakınmamaktır. Kıraat. Kıraat üç şeyden ibarettir. 1. Tegannisiz olarak ve usulüne riayet ederek yalnızsız Fatiha'yı okumak. 2. Tefekkürle ve manasını düşünerek okumak. 3. Okuduğuyla amil olmaktır. Rükû. Rükûnun tamamı da üç şeyden ibarettir. 1. Rükûa eğilince sırtı dümdüz olmak, eğip bükmemek. 2. Rükû esnasında elleri dizlere koymak ve parmaklar arasını açık tutmak. 3. Rükû'u tam bir sükûnet içinde yapmak, tesbihatı tazim ve vakarla söylemektir.
Secde. Secde üç şeyde tamamlanır. 1. Secde ederken elleri kulakların hizasına koymak. 2. Secde esnasında kolun elle dirsek arasındaki kısmını yere yapıştırmamak. 3. Tam bir sükûnet içinde secde etmek, tesbihatı tazim ve vakarla söylemektir. Kuut. Bu da üçtür. 1. Sol ayak ve bacak üzerine oturmak, sağ ayağı dik tutmak. 2. Tazimle ettehiyyat okumak, kendisi ve müminler için duada bulunmak. 3. Ettehiyyat ve dualar okunduktan sonra selam vermektir. Selam vermeye gelince, bunun tamamlanması kalpten bir niyeti sadıka iledir. Namazı bitirip selam veren bilecek ki, bu selam sağında ve solunda bulunan cemaat ve hafaza melekleri içindir. Ayrıca selam verirken gözleri omuzlarından ötesine bakmamalıdır. Namazda ihlassa üç şeydir. 1. Kılınan namazla sadece Allah'ın rızasını talep etmek, insanların hoşnutluğunu düşünmemek. 2. Kılınan namazın Allah'ın rızasına uygun düşmesi hususunu Allah'tan beklemek. 3. Kabule mazhar olabilecek şekilde hiç geçirmeden devamlı kılmaktır. Ta ki kişi onunla kıyamete gidebilsin. Çünkü Allah Celle Celaluhu kim iyi bir amelle gelirse diyor, kim iyi bir amel işlerse demiyor.